Evet. Sevgili kardeşler, İnşallah bugün yine orucun hikmetlerinden ikinci hikmetini, ikinci nüktesini inşallah birlikte o üstadımızdan dinleyeceğiz inşallah. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam ferman ediyor. Oruç tutan için iki ferahlık vardır. İki yerde çok ferahlanır, çok sevinir, mesrur olur. Birincisi diyor, iftar zamanında susamış iken, acıkmış iken, iftar edince çok ferahlanır, çok sevinir. İkincisi ise Rabbine kavuştuğu zaman, Allah'a kavuştuğu zaman, o kavuşmak ile çok büyük bir sevinç ve ferahlık his eder. Ve oruçlu insanın duası diyor müstecaptır. Oruç tutan Müslümanın duası müstecaptır. Allah duasını kabul eder. Oruçlu olduğu an sabahtan ta iftara kadar bütün o zaman diliminde oruçlu olan bir müminin yaptığı duası kabul olur. Öyle ise madem ki böyle bir imkanı Cenab-ı Hak ihsan ediyor, oruçlu olan mümin diyor, hem kendisi için, hem sevdikleri için, hem sıkıntısı olanların sıkıntılarını gidermek noktasında dua etsin. Hem onlar için arkalarında yaptığı bir dua olduğundan duası kabul olur, hem de oruçlu olduğu için Rabbim inşallah duasını kabul eder. Onun için gerçekten oruçlu olmak Allah'ın bize büyük bir lütuf ve ihsanıdır. Dualarımızın kabulüne dahi vesile olabilecek yani bir imkanı o oruç ile yakalamış oluyoruz. O imkanı Cenab-ı Hak bizlere ihsan ediyor. Evet. İkinci nokta.
Ramazan Risalesinden ikinci noktayı okuyoruz. İkinci nükte. Nükte güzel bir mana. Güzel bir manayı biz inşallah bu oruç tutmanın güzel bir manasını şimdi üstadımızdan dinleyeceğiz. Ramazan-ı Mübarek'in sevmi Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin şükrü attığı cihetle çok hikmetlerinden bir hikmeti şudur ki, yani Ramazan orucu, Ramazan-ı Şerif'in yani orucu, Ramazan'da oruç tutmak bir hikmeti de Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine karşı şükür manasını ifade eder. Allah siz nimetleri ihsan etmiş. O Ramazan orucu adeta bütün o nimetlerine karşı bir şükür olarak yani tutuluyor ve o nimetlerin şükrünü o oruç ile yerine getirmiş oluyoruz. Birinci sözde denildiği gibi bir padişahın mutfağından bir tablacının getirdiği taam bir fiyat ister. Hakikaten bir padişahın mutfağından bir tablacının, bir hizmetkarının getirdiği taamlar bir fiyat ister. Ne yapar? O getiren adama teşekkür ederiz deriz. Tablacıya bahşiş verildiği halde, tablacıya, hizmetkara yani teşekkür edildiği halde çok kıymetli olan o nimetleri kıymetsiz zannedip onu ikram edeni tanımamak nihayet derecede bir belahet olduğu, nihayet derecede, sonsuz derecede bir belahet olduğu gibi, bir budelalık, bir yani akılsızlık olduğu gibi Cenab-ı Hak hadsiz envai nimetini beşere, insanlara zemin yüzünde neşir etmiş. Ona mukabil o nimetlerin fiyatı olarak şükür istiyor. O nimetlerin zahiri esbabı, görünen sebepleri ve eshabı tablacı hükmündedirler. O tablacılara bir fiyat veriyoruz, para veriyoruz, onlara minnettar oluyoruz. Hatta müstehak olmadıkları pek çok fazla hürmet ve teşekkürü ediyoruz. Halbuki mün'im-i hakiki o nimetleri o sebepler vasıtasıyla bize gönderen o esbaptan, o sebeplerden hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. Hakikaten bir düşününüz. Nasıl ki Bir hizmetkar tutar da bir padişahın kıymetli bir hediyesini getirir, verir. Sen de tutarsın o kıymetli hediyeyi getiren, yani o hizmetçiye teşekkür edersin. Belki daha fazlasıyla saygı gösteriyor. Peki sen ona teşekkür ederken asıl o nimetleri sana veren padişahı unutmak ve ona teşekkür etmemek doğru olur mu? Elbette doğru olamaz. İşte bakınız, yeryüzü, yani bu yeryüzü adeta Cenab-ı Hakk'ın yani bir sofrasıdır ve hadsiz nimetleriyle bu yeryüzü sofrasını doldurmuş, tefriş etmiş, her tarafa nimetlerini yerleştirmiş, nimetlerini sermiş. Fakat bu nimetler sebepler vasıtasıyla bize geliyorlar. Ekmeği gidip fırıncıdan alıyoruz. Yani fırından alıyoruz ve bir bedel ödüyoruz. Şeyi gidiyoruz, elbiseyi gidip yani dükancıdan alıyoruz, bir bedel ödüyoruz. Ve hakeza her bir nimeti yani bir sebepten alıyoruz. Elmayı ağaçtan alıyoruz ve hakeza yani manav ihtiyaçları manavdan alıyoruz. Yani Cenab-ı Hak ve cealna likulli şeyin lehu sebeba. Allah her şey için bir sebep yaratmış. Ve bütün bu yeryüzündeki nimetlerin hepsini o sebepler vasıtasıyla bize gönderiyor. Adeta o sebep hepsi Cenab-ı Hakk'ın birer hizmetçisidir. Allah o vasıtasıyla rahmet hazinesinden onların ellerine verip de o nimetleri bize göndermiştir. Biz ne yapıyoruz? O nimetleri gidiyoruz. Yani sebeplerden alıyoruz. Mesela tablacıdan gidiyoruz. Ki bilmem kaç liradır bir bedel ödüyoruz. Bakın ona bir fiyat veriyoruz, bir bedel. Her türlü nimeti alırken muhakkak bir fiyat, bir bedel ödüyoruz ve ödemek mecburiyetindeyiz. Peki biz bu hizmetçilerine, Cenab-ı Hakk'ın bu hizmetçilerinin getirdikleri bu nimetlere mukabil onlara teşekkür edip bir fiyat verirken, bir bedel öderken onları gönderen mi hakiki, o nimetlerin gerçek sahibi olan Allah'ı unutmak ve ona teşekkür etmemek doğru olur mu? Elbette ne kadar bu belahat, ne kadar bu delalık olduğu herkesçe malumdur. Halbuki Mün'im-i hakiki Allah o esbaptan, sebeplerden hadsiz derecede o nimet vasıtasıyla şükre layıktır. İşte ona teşekkür etmek, Cenab-ı Hakk'ın o nimetlerine karşı Allah'a teşekkür etmek, o nimetleri doğrudan doğruya ondan bilmek. Bunlar, bu sebeplerin her birisi birer tablacıdır, birer hizmet, Cenab-ı Hakk'ın birer hizmetçisidir. O nimetleri Allah'tan alıp bize getiriyorlar. O nimetlerin asıl sahibi Allah olduğunu bilmek ve inanmak. O nimetlerin kıymetini takdir etmek. O nimetleri, o hediyeyi Allah bize göndermiş, o hediyeyi. Yani o hediyenin kıymetini takdir etmek. Halık-ı Zülcelal'dan bütün nimetler bize hediyedir. O hediyeler kimden geliyor? Allah'tan geliyor. Bir cumhurbaşkanından bir adama gelecek bir hediye ile normal bir arkadaşından ona gelen bir hediye bir olur mu? Peki insanlardan, varlıklardan, Cenab-ı Hakk'ın hizmetçilerinden yine onun malı olarak bize getirilen hediyelerle Halık-ı Zülcelal'ın bizzat bütün nimetleri o sebepler vasıtasıyla bize gönderirken ne kadar kıymetli birer hediye olduklarını ve hakikaten ondan gelen bir hediyeye mukabil ne kadar teşekkür etmemiz gerektiğini aklı olan düşünür, anlar, bilir ve şükür eder. O nimetlerin kıymetini takdir etmek ve o nimetlere kendi ihtiyacını hissetmekle olur. Yani hakikaten Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin kıymetini takdir edersek ve o nimetlere ne kadar muhtaç olduğumuzu anlamış olursak, bu defa o nimetlere hakkıyla Allah'a, o nimetlere mukabil hakkıyla Allah'a şükür etmiş oluruz. İşte Ramazan-ı Şerif'teki oruç hakiki ve halis, hakiki gerçek ve halis, azametli, büyük ve umumi bir şükrün anahtarıdır. Adeta oruç tutmak yani şükür etmenin bir anahtarıdır. Büyük bir şükre, şükür etmeye vesile olur. Çünkü sair vakitlerde mecburiyet tahtında olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri zaman çok nimetlerin kıymetini derk edemiyorlar. Hakikaten yani insanın diğer vakitlerde Ramazan'ın dışında mecburiyet tahtında olmayan insanların, yani aç kalma mecburiyeti olmayan insanların çoğu hakiki açlık hissetmedikleri, gerçek bir açlığı yaşamadıkları için çok nimetlerin kıymetini derk edemiyor. Çok nimetlerin kıymetini anlamıyor.
Kuru bir parça ekmek tok olan adamlara hususen zengin olsa ondaki derece-i nimet anlaşılmıyor. Kuru bir ekmek parçası gerçekten tok, bilhassa tok olan adamlara, aç olmayan insanların yanında o nimetin, o kuru ekmeğin kıymeti anlaşılmıyor, bilinmiyor. Bir gün zengin adam kurumuş bir ekmeği çöpe atmak istemiş. O arada da fakir birisi bulunuyormuş. Onu görmüş. O fakir o zengine demiş ki sen o ekmeği çöpe atma. O benim sevdiğimdir diyor. O benim sevgilimdir diyor. Onu bana ver. Niye? Çünkü açtır. O kuru ekmeğin ne kadar kıymetli bir nimet olduğunu o açlığıyla çok iyi bilir, çok iyi anlar. Ama tok insan ise o nimetin o kıymetini, o değerini anlamıyor. Ne yapıyor? Çöpe atıyor ya. Çöpe atıyor. Cenab-ı Hak muhafaza eylesin. Ya. İşte Ramazan-ı Şerif'te herkes yani bu açlığı çekmek mecburiyetinde olduğundan yani nimetin kıymetini iyi anlıyor. İyi anlıyor. Halbuki iftar vaktinde o kuru ekmek bir müminin nazarında, ekmek bulamayan bir müminin nazarında çok kıymetli, çok kıymetli. Bir nimet-i ilahiye olduğuna kuvve-i zaikası şehadet eder. Onun zevk alma gücü, ağızdaki yani zevk kuvvesi gerçekten o açlığını o kuru ekmek ile giderince, yani o kuru ekmeğin ne kadar kıymetli bir nimet olduğunu o kuvve-i zaikası şahitlik eder. Padişahtan ta en fukaraya kadar herkes, İslamiyet'te padişah da oruç tutacak, en fakir adam da oruç tutacaktır. Yani herkes oruç tutmaya mecburdur. Oruç tutmak herkese farz oluyor. İslam aleminde Müslümanların arasında herkes oruç tuttuğu için herkes açlığın ne olduğunu anlar ve Cenab-ı Hakk'ın verdiği nimetlerin ne kadar kıymetli, değerli olduğunu fark eder. Ramazan-ı Şerif'te o nimetlerin kıymetlerini anlamakla herkes bir şükr-i maneviye mazhar olur. Yani Cenab-ı Hakk'ın nimetlerinin kıymetini anlamak da bir şükürdür. Değerini bilmek de bir şükürdür. Velev ki hiç alıp yemesen de onun yani ne kadar kıymetli olduğunu yani fark etmekle ona ihtiyacın olduğunu bilmek de o nimete karşı Allah'a yapılan bir şükürdür.
Yani Allah'a şükür etmek hükmüne geçer. Manevi bir şükürdür. Hem gündüzdeki yemekten memnuiyeti cihetiyle Ramazan ayında ne oluyor? Gündüzden, yani yemekten alıkonuluyoruz değil mi? Gündüzleyin yemek yemek bizim için yasak oluyor. Yemek yiyemiyoruz. O nimetler benim mülküm değil. Ben bunların tenavulunda onları almakta hür değilim, özgür değilim. Demek başkasının malidir ve inamidir. İşte bakınız, hakikaten biz gündüzleyin oruç tutuyoruz. Sabah ezanı ile veyahut da imsak ile başlıyoruz. Yani elimizdeki, evimizdeki malımızı, şeyimizi, yiyeceklerimizi, içeceklerimizi yiyip içemiyoruz değil mi? Ha bundan ne anlıyoruz? Anlıyoruz ki bu mallar bizim değildir. Birisi bize bu mallardan yemeyiniz, istifade etmeyiniz, akşama kadar yasaktır. Mal sahibi bunu yasak ettiği için nefsimiz o malların bize ait olmadığını anlar, başkasının malı olduğunu bilir ve bu şekilde Cenab-ı Hakk'ı tanımış olur ve Cenab-ı Hakk'ın o nimetlerine karşı ona şükür eder. Şükür etmeye alışır, şükür etmeyi öğrenir yani. Hem o nimetler benim mülküm değil. Ben bunları almakta hür değilim, özgür değilim demek başkasının malidir bu nimetler ve inamidir, bana ihsan ediyor, lütuf ediyor. Onun emrini bekliyorum diye o nimetlerden haydi ye demek emrini bekliyorum diye nimeti nimet bilir. Bir şükrü manevi eder. İşte bu suretle oruç çok cihetlerle hakiki vazife-i insaniye olan, insanın gerçek vazifesi olan şükrün anahtarı hükmüne geçer. Evet. Şükrün anahtarı nedir? Oruç tutmaktır. Çünkü açlıkla orucun değerini, kıymetini anlamış oluyor. Nimetin değerini, kıymetini anlamış oluyoruz. Kısa bir şey söyleyeceğim. Çok önemli bir şey bu noktada. Cenab-ı Hak dikkat ederseniz bütün kainatı yaratmış. Merkezine zihayatı, merkezine hayatı koymuş. Bütün kainat hayata hizmet ediyor. Hayatın da merkezine ruh sahiplerini koymuş. Cinleri, insanları, hayvanları değil mi? Onları koymuş. Bakınız bütün kainatın merkezinde hayat var. Hayatın merkezinde ruh sahipleri var. Ruh sahiplerinin merkezinde de insanlar var. Bütün ruh sahipleri de insanlara hizmet ediyor. Ama insanların merkezine neyi koymuş?
Şükür ve ibadeti koymuş. Allah'ı tanımayı koymuş. Bakınız, tekrar ediyorum. Bütün kainat hayata hizmet ediyor. Gayesi, kainatın yaratılışından gaye nedir? Hayata hizmet etmektir. Hayatın yaratılış gayesi nedir? Ruh sahiplerine hizmet etmektir. Ruh sahiplerinin yaratılış gayeleri nedir? Yani insanlara hizmet etmektir. İnsanların yaratılış gayesi nedir? Allah'ı tanımak, ona şükür ve ibadet etmektir. Demek ki bütün kainat Allah'ı tanımak ve şükür ve ibadet etmek için çalışıyor. Onların merkezinde ne var? Şükür var, iman var, ubudiyet var. İşte insan ne zaman hakiki olarak bu gayeyi yerine getirirse Allah'ı tanır, iman eder, ibadet eder ve şükür ederse o zaman gerçekten bütün kainatın ona yaptığı hizmet boşa gitmemiş olur. Bütün bu kainatın hizmetinin ne layık bir insan olur. Eğer o şükür ve ibadeti, Allah'ı tanımayı insan bırakmış olursa bütün kainat boşa yaratılmış gibi, çünkü kainat hayat için, hayat ziruh için, ziruh insan için, insan da ibadet içindir. Demek ki bütün alem ibadet, Allah'ı tanımak, şükür için yaratılmış. O da insana bağlıdır. İnsanın yapması gerekiyor. İnsan da bunu yapmayınca bütün bu mehlukatın yaratılış gayelerinin boşa gitmesine sebep olur. İşte çok büyük bir cinayet olduğu bu noktada düşünebilirsiniz. Allah'ı tanımamak, şükür ve ibadet etmemek bu kadar nimetlere şükür ve ibadet etmemek ne kadar büyük bir cinayet oluyor. Bütün kainatın yani boşa yaratılmış derecesine getiriyor. O şekilde bir hareket ve bir muamele yapmış oluyor. Cenab-ı Hak hakkıyla şükür etmeyi hepimize nasip ve müyesser eylesin. Amin. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha ma'as selavat.